MatriX'e hoş geldiniz. Ben Özlem.
MatriX'e hoş geldiniz. Ben İlkay.
Sen de hoş geldin İlkay'cığım.
Hoş buldum Özlem. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Başlamadan önce merak edenler olacaktır mutlaka. Biz iki kadın hazırlanmış bir formatla bu konu hakkında şu şu cümleleri söyleyelim diye bir hazırlık yapmadan karşınızdayız. O yüzden peşin peşin diyelim, sürçülisan edersek affola. Bizim kim olduğumuzu merak ederler diye düşünüyorum İlkay'cığım. Yani kim olduğumuz hakkında bir kuple bilgi vermemizde fayda var. Gerçi en başta genel olarak şunları söyleyebiliriz. İkimiz de iki çocuklu, ikişer çocuklu anneyiz. Geçmişinde farklı eğitim ve öğretimlerle çok farklı meslekler yapmış. Bunları deneyimledikten sonra birleştirerek farklı alanlara yönelmiş iki tane insan, iki tane kadınız. Evliyiz. Hala çalışmalarımız farklı alanlarda, birbirinden bağımsız, birbirine benzemez iş alanlarında devam ediyor. Ben hep şey diyorum, bilgi bugün rahatlıkla kitaplardan ya da internetten kolaylıkla ulaşabileceğimiz, işte sorduğunuzda Google'a rahatlıkla herhangi bir konu hakkında bilgi edinebilirsiniz. Veya bir kitaptan, bir eğitimden bunu sağlayabilirsiniz. Ama deneyimle harmanlanmış bilgi gerçekten özellikle seçilmiş, ayıklanmış, denenmiş, defalarca üstüne çalışılmış, düşünülmüş bir bilgi, deneyimle harmanlanmış bilgi çok kolay ulaşılabilen bir şey değil. Ben bu konuda rahatlıkla söyleyebilirim ki İlkay'ın ve benim deneyimle harmanlanmış bilgi birikimimiz oldukça fazla. Yaşama dair sohbetlerde bütün bu biriktirdiğimiz deneyimi paylaşmaya, sizlerle de belki yaşamınızda kullanırsınız, belki bir farklı bakış açısı kazanırsınız ve işinize yarar düşüncesiyle paylaşmaya karar verdik.
İstersen önce sen başla Özlem. Biraz kendinden bahset. En azından senin şu anda güncel olarak neler yaptığını dinleyicilerimiz de öğrensinler.
Tabii, tabii. Evet, geçmişte yaptığımız bütün meslekleri, işleri, nereden ne şekilde ne biriktirdiğimizi anlatmak bir çeşit CV'ye dönüşeceği için mevcut durumu <laughs> paylaşmakta ben de fayda görüyorum. Hali hazırda felsefi danışmanlık yapıyorum. Danışanlarım arasında çocuklar, yetişkinler, okullar, okullardan gelen paylaşımlar var. Bunun ne olduğunu zaten zaman içerisinde yine seninle birlikte konuşmaya devam ederiz diye düşünüyorum. Yeni çıkmış bir çocuk kitabım var. Aynı zamanda yazarım diyebilirim kendim için, derim kendim için. Sonra Bu da yine bambaşka bir alan ama ineklerimizin ve tavuklarımızın olduğu bir çiftliğimiz var. Bunun sevk ve idaresiyle ilgileniyorum. Çocuk büyütüyorum aynı zamanda ve bunun gibi daha bir sürü şey. Geçmişte eski bir beyaz yakalıydım. Tabii ki oradan getirdiğim deneyimler de rahatlıkla konuşmalar içerisinde yansıyacaktır. Bunları da ufak ufak açar anlatırız.
Evet Özlem, en azından biraz fikri oldu herkesin Özlem'le ilgili. Ben de biraz kendimden bahsedeyim istersen. Ben de iki tane akademi sahibiyim aslında. Nefes ve Gelişim Akademisi'ni kurdum. Mesleki yaşamımın belirli bir noktasına ulaştıktan sonra, zirveye ulaştıktan sonra biraz daha keyifle yapacağım, sevdiğim işlere yönelmeyi tercih ettim. Bunların da başında kişisel gelişim geliyordu. İşte çocuklarımın dünyaya gelmesinden sonra hayata farklı bir bakış açısıyla yaklaşmaya başladım. O noktada kişisel gelişim çalışmalarına başladım. Nefes koçluğu, bununla birlikte neoenerji koçluğu çalışmaları, numeroloji, sarkaç bunu takip etti, accessbars, Cinedrin arınma sistemi, birçok kişinin kişisel gelişimle ilgilenen birçok kişinin aslında bildiği Theta Healing gibi kişisel gelişim araçlarıyla çalışıyorum. Aynı zamanda P4C Akademisi'nin de kurucusu ve eğitmeniyim. 2020 yılında P4C Akademisi'nde yine okullarla, kurumlarla, öğretmenler ve çocuklarla felsefe alanında çalışmak isteyen herkesle diyebilirim. Aslında felsefeyi merak eden herkesle buluştuğum bir nokta oldu ve oradan devam etmeye karar verdim. Felsefeyle yoğunlaşarak ilerlemeye karar verdim. Tabii vazgeçmiş değilim diğer çalışmalarımdan. Ancak ikisini de eşit şekilde götürmeye gayret ediyorum. Bu arada geçen yıl ben de yazarlık konusunda bir girişimde bulundum. İlk kitabım ve ardından ikinci kitabım çıktı. Yani iki kitabı olan bir yazarım. Yine felsefi, çocuk felsefesiyle ilgili çocuklarla felsefe yapmaya uygun pedagojiyle yazılmış iki tane çocuk kitabım var. Ve şu anda seninle birlikte böyle güzel bir projenin içinde olduğum için de çok mutluyum. Çünkü seninle konuşmaktan her zaman çok keyif alıyorum. Dinleyiciler de bunu zaman içinde görecek. Aslında doğru bir partnerle çok şey konuşabilirsiniz. Eğer o da çok bundan keyif alıyorsa ortaya inanılmaz güzel sohbetler çıkıyor. Bizde de Özlem'le her zaman öyle oldu. Dedik ki bu sohbetlerimizi sizlere de aktaralım. Belki sizin de faydalanacağınız bazı noktalar olacaktır. Belki sorularınız olacak, biz o yönde ilerleyeceğiz. Belki merak ettikleriniz olacak, onu konuşacağız.
Yani biz yola çıktığımızda hem kişisel gelişim, hem felsefe, hem yaşama dair birçok şeyi konuşmak için harekete geçtik. Umuyorum bu ve daha fazlasıyla yine zaman içinde sizlerle birlikte olacağız.
Şimdi İlkay, ben bir şeyi daha netleştirmek aslında sana da sormak istiyorum. Bizim sıklıkla kendi aramızda yaptığımız sohbetlerde işte daha iyi versiyonumuzu oluşturmak, kendimizi daha iyi hale taşımak. Şöyle bir etrafıma baktığımda ya da sosyal medyada olan paylaşımlara, yazılan kitaplara, en çok satan kitaplara baktığımda insanın en çok kendisiyle ilgilendiğini, uğraştığını en azından bir bölümün. Gerçi bunu da çok genellememek lazım. Yani bir grup evet ben daha iyi nasıl olabilirim, daha iyi nasıl yaşayabilirim, yaşam nedir, hayatımı daha iyi şekilde nasıl dönüştürebilirim, etrafımla ilişkilerim daha keyifli hale, daha olumlu hale nasıl dönüşebilir, daha çok nasıl para kazanabilirim? Hani bu yöntemleri kullanarak bunun peşinde ve takibinde. Bir diğer taraf da diyor ki ya böyle bir şey yok, böyle bir şey mümkün değil. Yani evet doğduk, yaşayacağız, kader var ve öleceğiz. Yani nesini sorguluyorsun? Buna müdahale etme şansın yok. Zaten olduğun gibisin gibi. Bir kısmı <clears throat> felsefeyi ya da dini, hani çok farklı kadim öğretiler var çünkü bunların görüşlerini harmanlayıp hepsini beraber kullanıyor bizim yaptığımız gibi ya da bir kısmı sadece bir noktada kalıyor. Mesela sadece işte Kızılderililerin söylediği bir sözden artık atasözü haline dönüşmüş bir yaklaşımdan yola çıkarak aa evet böyle de olabilir deyip hayatını düzenlemeye çalışan insanlar var. Ya da bir sürü bir sürü yöntem var. Bu konuda ne diyorsun? Çünkü yaşama dair sohbetlerin içerisinde senin de meslek grubun ve uyguladığın şirketlerin uyguladığın işlerin içinde saydığın gibi bunların hep adı geçecek. Nasıl bakalım? Bir de sen anlatır mısın?
Aslında mevcut durumu çok güzel özetledin Özlem. Yani şu anda gerçekten bir arayış içinde insanlık.
Kafası karışık insanların.
Evet, kafası karışık ya da gördüğü her şeyi denemek çabasında. Ama bu çaba çabasız bir çabaya dönüşmeye başlamış durumda. Çünkü hap bilgilere ihtiyacı var. Yani tahammülü de yok. Çok uzun meditasyonlara, çok uzun çalışmaları da bünye istemiyor. Daha kısa yoldan nasıl iyi hale gelebilirim, ilişkimi düzeltebilirim, para durumumu, maddi durumumu, kariyerimi daha iyi noktaya getirebilirim bakış açısıyla sosyal medyada sağda solda gördüğümüz tüm verileri alıp bunları işlemeye çalışıyoruz insanlar olarak. Aslında hepimiz bu yollardan geçiyoruz. Ama farklı bilinç seviyelerinde olduğumuz için farklı bilinç seviyelerinde geçerken ihtiyacımız olan bilgi de değişiyor, evriliyor. Az önce senin söylediğin gibi O yalın halde kişisel gelişimden aldığım bilgiye felsefe ekleniyor. Yaşamdaki deneyimler ekleniyor. Ya da dini bilgiyle diğer öğretileri harmanlayıp arasındaki benzerlikleri, o en hassas noktaları yakalayıp bu bağlantıyı kurup evet aslında bütün öğretiler aynı şeyi söylüyor dediğimiz noktaya geldiğimizde belki o uyanış dediğimiz şey insan kendine uyanmış oluyor. Çünkü bir kişinin uyanışı ya da aydınlanması ya da adına her ne dersek diyelim, belki de büyük bir farkındalık bu, bilinçlenme hali. Bu bilinçlenme hali zaten yeni bir arayışa itiyor insanları. Daha iyi nasıl olabilirim? Daha iyi versiyonumu nasıl yaratabilirim, oluşturabilirim? Bizim de yaptığımız çalışmalarda benim de senin de az önce söylediğin gibi yaptığım çalışmalarla hedefim bunların hepsini biraz daha detaylandırarak burada konuşmak. Örnek veriyorum, belki biz bir para çalışması da yapacağız. Ya da rezonans kanunundan çekim yasasıyla hayatımıza bir şeyleri çekeriz'i daha detaylandıracağız. Çünkü bazen sosyal medyada motivasyon amaçlı, tetikleyici amaçlı paylaşılmış bir motivasyon yazısı dediğim işte belki onun arka planında kime ait olduğu da belli. Ama çok anlaşılır olmayabiliyor, çok yüzeyel kalabiliyor. Şamanik bir öğreti diyor, işte Kızılderili öğretisi diyor ya da Doğu felsefesinden bir paylaşım oluyor. Biz bunu o yalın haliyle kelimeler üzerinden kavramı okuduğumuzda algılamakta güçlük çekebiliyoruz. Ya da yanlış, yani altını yanlış doldurabiliyoruz. Bunu çok kendimiz için içselleştiremiyoruz. Ben bunu da biraz açarak, yani kavramlar üzerine de yoğunlaşarak aslında böyle ama biz bunu nasıl anlamalıyızı masaya yatırıp konuşmak istiyorum. Yani çünkü konuştukça, irdeledikçe bunun içinde dürülü olan gerçeği daha rahat görebiliriz. Belki anladım dediğim noktanın ötesine geçip aslında anlamamışım, bu böyle demek istiyormuş dediğimiz bir noktaya da ulaşabiliriz. Yine amacımız kendimizle ilgili bir gelişim, yol kat etmek, kendimizle ilgili bir açılım yaşamak. Çünkü insan kendisinde bir değişim başlatamazsa çevresindeki hiçbir şeye güzel gözle bakamayacak ya da hiçbir şeyle yeterince sağlıklı bir ilişki kuramayacak. En azından ben böyle düşünüyorum. Dolayısıyla neoenerjiden tutun da sayılara, numerolojiye, doğumdaki doğum tarihimizin ve doğduğumuz günün, ayın, yılın önemini, bunların hepsini tek tek konuşalım. Faydası olacağını inandığımız her ne varsa dile getirelim ki bizi dinleyenler de belki bununla ilgili biraz daha farklı bakış açılarına sahip olurlar diye düşünüyorum.
Uygulamalı felsefe eğitimlerinde ya da kolaylaştırıcı eğitimlerinde, hatta ebeveynlerle konuşurken benim sıklıkla söylediğim bir şey vardır, bir örnek vardır.
Kavramların, kullandığımız kelimelerin neden bu kadar önemli olduğu, neden neyi, ne zaman, ne şekilde söylediğimizin anlaşılması, önce kendimiz tarafından anlaşılması, sonra da karşımızdaki insan tarafından çok net şekilde anlaşılması gerektiği. Çünkü eğer bu anlaşılmazsa bütün bu bahsettiğin öğretiler, deneyimler, kullanılan yöntemler hepsi aslında zeminsiz ve tabansız kalıyor. Ne söylüyoruz? Karşı taraf ne anlıyor? Bunu anlayabilmek için de ortak bir dil geliştirmek gerekiyor. Verdiğim örnek şu. Eğer hayatında hiç portakal görmemiş birisine portakal derseniz neden? Çok basit değil mi portakal? Portakalı hemen hemen herkesin bildiğini düşünürüz. Fakat eğer hayatında hiç portakal görmediyse ne demek istediğinizi anlamayacak. Eğer portakala hiç dokunmadıysa onun meyve olup olmadığını, tanışmadıysa meyve olup olmadığını bile bilmeyecek. Bu böyle uzar gider. Eğer yemediyse tadını bilmeyecek. Eğer hiç kabuğunu soymadıysa içinin nasıl bir şey olduğunu bilmeyecek, tadını bilmeyecek ve siz dolayısıyla portakal yedim. Bakın çok basit iki kelimelik bir cümle. Portakal yedim diyen birisi dediğinde bunu size aslında ne dediğini anlamayacaksınız. Dolayısıyla felsefenin, ilimin ve bilimin aynı anda harmanlandığı söyleşiler yapabiliyor olmak, yapmak gerçekten çok keyifli olacaktır. Hani ne dediğimizi önce ifade etmemiz, ardından da kullanılabilecek yöntem neyse bunu anlatıp bunu açıklamamız gerekecek. Biraz önce senin söylediğin gibi.
Evet, burada da tabii ki kavramları kullanırken insanın önce kendine bir bakması gerekiyor. Çünkü senin söylediğin örnekteki en büyük ilişki karşı tarafı anlamamak değil, kendini anlamamak. Çünkü ben bu kavramla ilgili ne yaşadım, deneyimim ne, neyi biliyorum, neyi bildiğimi zannediyorum. Bu bir zan mı yoksa bir gerçek mi? Bunun üzerine konuşabilmek için bu kavram dediğimiz şey de aslında hayatımızın içinde kullandığımız birçok içini dolduramadığımız, anlamını tam yaşayamadığımız kelimeler de giriyor. Sevgi kavramı gibi, başarı kavramı gibi, zaman kavramı gibi. Dolayısıyla bizim kendimizle yüzleşmemiz oluyor aslında. Tüm bunu konuşabilmek insanın önce kendiyle iletişim kurabilmesi demek.
Evet.
Kendiyle iletişim kuramayan, kendini anlayamayan, kendini çözümleyemeyen hiç kimse diğerleriyle de yeterince sağlıklı bir ilişki kuramayacak. Dolayısıyla yaşamın içinde de istediği bir konumda var olamayacak diye düşünüyorum. O yüzden bize bahşedilmiş olan en güzel özelliklerimizden biri olan konuşarak anlaşmayı ben çok kıymetli buluyorum. Kendimizi evet biliyorum demeyi, bilmiyorum demeyi ama meraklı olup öğrenmeye çabalamayı da bunun içinde çok önemli bir araç olarak görüyorum.
Evet. Küçücük bir örnek vermek istiyorum onunla alakalı. Dün huzurevinde felsefe yaparken ki yaşları 80 ve üstüdür oradaki yaşayanların.
Şöyle bir cümle kullandı bir tanesi. Tamamen aslında zaman ve iletişimin bağı arasında bir şeydi. Dedi ki insan zamanını eğer diğer insanlarla ilişki kurarak değerlendirirse o zaman yaşamı daha yararlı hale gelir. Çok keyifli bir cümleydi benim için. Mesela bu cümle bile bizim üzerine ilişkiler, zaman ve bu zamanı insanlarla iletişim kurarak geçirmenin bizim hayatımıza ne tip etkileri var ve karşımızdakilerin hayatına ne tip bir etkisi var konuşulabilir.
Evet, bu ve buna benzer birçok kavramı konuşacağız. Birçok çalışma yapacağız sizinle. Yine kişisel gelişim araçlarında kullanarak dönüşüm araçları kullanacağız, seanslar yapacağız. Bizimle olmanızı gerçekten çok arzu ediyoruz, değil mi Özlem? Umuyoruz ki biz gerçekten sizin de keyif alacağınız sohbetleri birlikte sizi burada hissederek yapıyor olacağız.
Kesinlikle.
Eğer bizimle olmak istiyorsanız lütfen bizi takip etmeyi ve bizimle olmayı unutmayın.
<laughs> Yaşama dair sohbetlerimize hoş geldiniz. Matrix'e hoş geldiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.